Herkese merhabalar. Coğrafyaya giriş dersiyle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle coğrafyanın basit bir tanımı var. Coğrafyanın tanımı dediğimizde doğayla insan arasındaki ilişkileri belli ilkeler dahilinde ele alıp inceleyen pozitif bilim dalıdır diyoruz. Veri bilimi, yurt sivri de denilebilir diyoruz. Şimdi coğrafya belli ilkeler dahilinde hareket eder. Bütün pozitif bilimlerin mutlaka ilkeleri yani kuralları olmak zorunda. Özellikle coğrafyanın da dört ana ilkesi yani prensibi vardır. Neden sonuç ya da nedensellik şeklinde de ifade edilebilir. Olayların meydana gelme nedenlerini ve bu nedenlerin yarattığı etkileri yani sonuçları bilmemiz gerekiyor diyoruz. Karşılıklı ilgi yani bağıntı dediğimiz olay. Bu genellikle nedensellikle karış-, karıştırılan bir olay. Burada şöyle bakacaksınız, bağıntı kısmından bakacaksınız. Olaylar arasındaki matematiksel, oransal bağdır diyoruz. Yani yağmur arttıkça kimyasal çözülme daha da artıyor. Bakın dikkat edin, burada oransallık var. Yağmur yağdığı için ortam ıslandı. Burada neden sonuç ilişkisi var. Aradaki o ince farka dikkat etmeniz gerekiyor. Dağılış yani yer belirtme, harita dediğimiz olaydır. Bir olayın nerede gerçekleştiğini söyler ki coğrafyanın ilkeleri konusunda da fark ilkedir bu. En önemsenen, en önemli olan yerdir. Bir olayın nerede gerçekleştiğini söylüyor. Yani dedim ki mesela muz Antalya'da yer, yetişir dedim. Ne yapıyorum? Bakın yer söylüyorum. Yer söylediğim için bu bir dağılış. Yani yer belirtme ilkesidir. Sentez belli olaylardan farklı sonuçlara ulaşma kısmını ifade eder. Ki ilerleyen kısımlarda soru çözdükçe basit ama önemli bir yer olduğunu anlayacaksınız. Coğrafya birçok alt daldan oluşur. Yani iki ana konusu vardır. Doğal dediğimiz sistem yani fiziki coğrafya, insanla ilgili olan yani beşeri sistemlerdir. Fiziki yani doğal sistemler klimatoloji, iklim, jeomorfoloji, yer şekli, hidrografya yani sular bilimi, kartografya, harita, biyocoğrafya, canlı, matematik coğrafya, coğrafya içerisindeki matematiksel ilkeleri yani dünyanın şeklidir, hareketleridir, paralel meridyendir gibi konuları. Ki burada şu Türkçe kısımlarını mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu terimleri açıklamaya yönelik geçmiş yıllarda sorular var diyoruz. Bir diğeri beşeri sistemler içerisindeki nüfus, coğrafya. Daha çok nüfus, göç ve yerleşme coğrafyası.
Tarım, sanayi, turizm, ulaşım, madencilik, dikkat edin ekonomi, yani insan ve parayla ilgili olan coğrafya konuları. Burada soru kısmı nasıldır? Size bir olay anlatır, coğrafyanın hangi koluyla ilgili olduğunu sorar. Yani mesela dedi ki bana İstanbul'da fabrika alanlarında daralma oldu. Ha, bu sanayi coğrafyası ile ilgilidir. İşte Antalya'ya bu sene gelen yabancı sayısı, a, turizm demek istiyor. Turizm coğrafyası olduğunu anlıyorum. Yani verilen cümleden beşeri sistemlerin hangi alanı olduğunu anlamamızı isteyen soru karakteridir diyoruz. Şimdi bütün bilimler, pozitif bilimler iç içedir diyoruz. Yani birini birinden ayırt etmek imkansızdır. Mesela dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde coğrafya diye bir alan doğrudan okutulmaz. Çünkü coğrafya neyin içindedir? Fizik, kimya, biyoloji dediğimiz fen bilimlerinin içerisindedir. Siyaset bilimleri tarihin içerisindedir diyoruz. Ki bu yüzden coğrafyada birçok konularını oluştururken bilim dallarından, diğer alanlardan faydalanmak zorunda. Mesela jeoloji, yerin iç yapısını inceleyen bilim dalıdır. Bizim yardımcı ol, bize yardımcı olan, faydalandığımız bilim dallarından biri. Jeofizik, yer kürenin iç yapısını, fiziksel yapısını inceliyor. Jeodezi, yer ölçüm bilimi, dünyanın şekli, boyutları, büyüklüğüyle ilgileniyor. Astronomi, daha çok uzay, gezegenlerle, kartografya, harita, litoloji, taş bilimi, petrografya da denir ya da petrografi, pedoloji, toprak bilimidir diyoruz. Jeopolitik, coğrafi konum, uluslararası etkilerini inceleyen bilim dalıdır diyoruz. Meteoroloji, atmosferin yapısını, gaz bileşimini, hava olaylarını inceler. Hidroloji, su. Teknocoğrafya, teknik ve coğrafyanın birbiriyle olan ilişkisini, antropoloji, insan ırklarını, demografi ki bu önemlidir arkadaşlar, nüfus inceleyen bilim, botanik, bitki bilimi, zooloji, hayvan bilimi, tıp, biyoloji, iktisat, felsefe, tarih, sosyoloji, fizik, kimya, bunlar genel anlamda nedir? Bütün pozitif bilimlerin hepsi coğrafyaya veri sağlar. Onlar da aynı şekilde yeri gelince coğrafyadan faydalanırlar. Şimdi burada geçmiş yıllarda çok uç sorular geldi karşımıza. Bir terim verip bize bu terimin hangi alanla ilgili bir çalışma yaptığını bilmemizi isteyen sorular diyoruz. Şimdi coğrafyanın tarihsel gelişimine baktığımızda bu yeni müfredata dokuzuncu sınıflara eklenen bir konu arkadaşlar. Geçen yıldan beri okutulan bir konu bu. Biz basit haliyle coğrafyanın nasıl geliştiğini ya da buna kimlerin nasıl katkıda bulunduğunun bir basit hikayesini öğreneceğiz. Şimdi milattan önce Yunan kültürü özellikle Gaia yani yer ve Grapin yani betimleme sözcüklerinden türetilmiştir. İlk çağlarda birçok filozof düşüncelerinde tarih, matematik, astronomi ne yapıyor? Coğrafya ile ilgileniyor. Düşüncelerin içerisinde yer alıyor.
Dünyayı algılama nedir? Bu dönemde tam olarak doğru değildir. Dünyanın düz olduğunu, işte yok farklı farklı yapılarda olduğunu düşünüyorlardı. Thales, Herodot, Batlamyus, Eratosthenes ilgileniyor bu alanla. Başlangıç Strabon kabul ediliyor. Strabon, Amasyalı Strabon olarak adlandırılır. Birazcık daha modern coğrafyanın temellerine yakın bir yaklaşım tarzı olduğu için bu dönemin coğrafyacısı dediğimizde Strabon aklımıza gelmeli. Orta Çağ'da genellikle İslam düşüncesi ya da İslam düşünürleri hakimdir coğrafyaya. İşte Biruni ne yapıyor? Dünyanın yarıçapını, eksen eğikliğini, meridyenleri hesaplıyor. Hatta günümüze çok yakın değerlerde ölçüm yapıyor. İdrisi dünyanın yuvarlaklığını ispatlıyor ve haritasını çizmeye çalışıyor. İbn Batuta seyahatnamesi var. Bununla ilgili gezi coğrafyası temelini oluşturuyor. İbn Haldun beşeri coğrafya alanında eserler veriyor. Ve İslam coğrafyacılarının eserlerinin, araştırmalarının toplandığı kitabın adı Kitab-ı Rüşandi şeklinde ifade ediliyor. Marco Polo yine gezilerden yola çıkarak ve eski coğrafyacıların bilgilerini sentezleyerek ne yapıyor? Coğrafyaya büyük katkılarda bulunuyor. Yeni ve yakın çağa doğru geldiğimizde Kristof Kolomb, işte Bartolomeo Dias, Vasco da Gama, Magellan gibi adamlar ne yapıyorlar? Birçok coğrafyaya katkıda bulunuyorlar. İşte Kopernik ve Galileo dünyanın güneş etrafında döndüğünü, diğerleri birçok keşifler yaparak Amerika'yı keşfettiler, dünyanın yuvarlaklığını keşfettiler. Piri Reis dünya haritası Kitabul Bahriye'yi, Katip Çelebi dünyanın özellikle aynası adını verdiğimiz yine bir kitap. Evliya Çelebi gezilerinden derlediği seyahatnamesiyle Orta Çağ ne yapıyor? Yoğun bir şekilde üstüne çıkabilecek şekilde pozitif coğrafyaya yaklaştırabilecek katkılar sağlıyorlar diyoruz. Günümüz modern coğrafyasına baktığımızda özellikle Alman bilim adamları ön plana çıkıyor. Bunlar özellikle kimdir? Humboldt, Alexander von Humboldt dediğimiz okyanus akıntılarını buluyor. Carl Ritter dediğimiz özellikle fiziki coğrafya ve onun alt dalları ile ilgili, beşeri ile ilgili özellikle de beşeri alanda eserler vererek öncülük yapıyor. Türkiye tarihine baktığımızda Faik Sabri Duran, Besim Darkot, Reşat İzbırak, Sırrı Erinç modern coğrafya alanında ülkemizde öncülük yapan insanlardır diyoruz. Özellikle Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin açılması Cumhuriyet döneminde bu alanda gelişmeleri daha da üst boyutlara taşıyor. Şimdi coğrafyada doğa deyip durduk. Peki nedir bu doğa dediğimiz şey? Biz buna muhteşem dörtlü diyoruz. Muhteşem dörtlüdeki kasıt şudur.
Biyosfer yani canlılar ki bunun içinde insanları da bir grup kabul edeceksiniz. Atmosfer yani hava küre, hidrosfer yani su küre, litosfer yani taş küre şeklinde değerlendirilecek. Bu muhteşem dörtlü kendi aralarında sürekli etkileşim halindedir ve bu etkileşimde korkunç dengeler söz konusudur. Birinin yok olması bütün dengeleri ne yapar? Yok eder diyoruz. Şimdi coğrafyanın giriş konusunda mutlaka sorularla karşılaşırsınız arkadaşlar. Çünkü sık sorulan bir konu bu. Daha çok soru karakterinde öne çıkan soru kalıbımız bu. Bu doğa insan, insan doğa, yer şekli ve iklim etkisi şeklinde dediğimiz etkileşim sorularıdır diyoruz. Şimdi doğa insan arasındaki ilişki sorulduğunda size bir cümle kuracak. Mesela bunun gibi. Japonya'da yaşanan bir deprem sonucu can ve mal kayıpları yaşandı. Şimdi Japonya'da yaşanan deprem nedir? Bir doğal sistemdir. Bu doğal sistem neyi etkiledi? İnsanları etkiledi. O zaman doğal sistemin beşeri sisteme olan etkisi şeklinde okumanız gerekiyor. Kutuplar çok soğuk. Doğa yapıyor bunu. Bu yüzden tarımsal üretim sınırlı. Bakın insan faaliyeti sınırlandı. Doğa insanı sınırladı. Burada iyi, çok, az, kötü, iyi şeklinde bakmayın. Sadece kimin kimi etkilediği olayına bakmanız gerekiyor. İnsan doğa etkisi derse, mesela son yıllarda fosil, fosil yakıt kullanımı, kömür, petrol gibi gaz çıkarıcı ya da karbon gazını arttırıcı enerji kaynaklarıyla yaşanan küresel ısınma ne yaptı? Canlı yaşamını tehdit etmeye başladı. O zaman fosil yakıt kullanımıyla küresel ısınma canlı yaşamını tehdit etmektedir. Bakın bunu insan yaptı ve bunun sonucunda doğa etkilendi. İnsanın doğayı etkilemesi. Hollanda'da gelgitten faydalanarak kıyıda ne yapıyorlar? Setler yaparak polder dediğimiz deniz seviyesinin altında ovalar elde ediyorlar. Bakın gelgit dediğimiz olaydan insan faydalanıyor ve polder yapıyor. İnsan doğayı etkiliyor. Kavrama dikkat edin. Verilen cümle özellikle yer şekli mi yaptı, iklim mi yaptı birbirinden ayırt edeceğiz. Mesela Karadeniz akarsularının akış hızı çok yüksektir. Enerji potansiyeli yani. Bir su niye hızlı akar? Eğimden dolayı. Aa, anladım ki bunu yer şekli yaptı. İç Anadolu bölgesi turunçgil yetiştirilmez diyor. Neden yetiştirilmez? Çünkü sıcaklıklar kışın çok düşük. Aa, demek ki bunu iklim yaptı diyoruz. Yani okuduğum cümlede yer şekli ya da iklim etkisi olup olmadığına dikkat edeceğim. Etkide bir de şöyle bir olaydan bahsedeceğiz. Mesela Doğu Anadolu aşırı dağlık olduğu için ulaşım gelişmemiştir cümlesini okuduğumda. Siz nasıl anlıyorsunuz bilmiyorum ama ben buradan şunu anlıyorum. Dağlık olmak yani doğal sistem, ulaşım beşeri sistem, doğal sistemin beşeri sisteme etkisidir diyorum. Hatta bir tık daha ileriye gidiyorum. Dağlık olmak jeomorfoloji, Beşeri sistemlerin ulaşım dediğimiz yani ekonomik coğrafya. Anladım ki jeomorfolojinin ulaşıma, jeomorfolojinin ekonomik coğrafya olan etkisidir şeklinde de okunabilir diyoruz. Özellikle coğrafya niçin öğrenilir ya da öğrenme maksadı nedir dediğimizde bütün bilim dalları ilk çağlarda ne yapıyor? Felsefenin içerisinde, düşüncenin içerisinde var olmaya çalışıyor. Pozitif, yine ayakları yere basmaya çalışan bilim dallarının başında coğrafya gelir. Yani bütün filozoflar ayla ilgileniyor, güneşle ilgileniyor, dünyanın şekliyle ilgileniyor. Buradan ne anlıyorum? Bütün bilimlerin kraliçesi olma özelliği taşıdığını anlıyorum. Yani bütün bilimler neyden doğuyor dediğimizde her şey bir düşünceyle başlıyor ve coğrafyadan doğuyor. Dünyamızı, yurdumuzu tanırız. Karşılaştırma, algılama yeteneğimiz gelişir. Ülkemizin kalkınmasına severek sorumluluk almamızı ve bunun duygusunu geliştirir. Yurdumuzun dünya üzerindeki yerini, önlemini anlamış oluruz. Özellikle geçmiş, günümüz ve gelecekle ilgili bağları güçlendirir. Yurdumuzun doğal kaynaklarını yeraltı yerüstü demek istiyor yani, tanımamızı sağlar. Ülke kaynaklarının bilinçli bir şekilde kullanmamızı sağlar. Vatan, millet sevgisinin artmasını sağlar. Yurdumuzun dünya ekonomik beşeri özelliklerini öğreniriz. Ülkenin jeopolitik konumunu, dostu, düşmanı tanırız. Dünyayı algılamamızı ne yapar? Genişletir. Bu da ne yapar? Özellikle dünyayı kendi penceremizden daha iyi okumamızı sağlar. Anlık karar alma, muhakeme gücümüzü arttırır. Coğrafya nedir dediğimizde aslında coğrafya kaderdir. Kader bizi bekleyen her şeydir. Bunsuz kesinlikle olmaz diyoruz. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.